Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde tamlamalarla ilgili sorular çözeceğiz. Hatırlayacağınız üzere tamlamalar isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olmak üzere iki grupta değerlendiriliyordu. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması varken isim tamlamaları sevgili arkadaşlar belirtisiz isim tamlamaları, belirtili isim tamlamaları ve zincirleme isim tamlamaları olmak üzere üç başlık altında değerlendiriliyordu. Hadi ilk sorumuz gelsin bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur şeklinde yöneltildi soru. Sıfatın olduğu her yer sıfat tamlaması, unutmayın. Önümüzdeki haftalarda yaz tatili için planlar yapılmaya başlanır derken, bakın sevgili arkadaşlar, önümüzdeki haftalar derken hangi haftalar? Önümüzdeki haftalar. Dolayısıyla bir sıfat bir isim belirledik. O zaman sıfatla ismin olduğu yerde bir sıfat tamlaması mutlaka vardır. Peki A seçeneğini eledik. B seçeneğine baktığımızda arkadaşlarım doğum günümde bana geniş yakalı bir gömlek hediye etmişlerdi derken, bakın gömlek isim. Nasıl gömlek diye sorduğumuzda nasıl gömlek? Geniş yakalı, dikkat edin, geniş yakalı bir gömlek dedik ve sıfat bölümünü belirlemiş olduk. Öyleyse burada da yine bir sıfat tamlaması belirlemiş olduk. C seçeneğine baktığımızda akşam saatlerinde sürü köye döner. Evlerin ışıkları yanmaya başlardı. Arkadaşlar akşam saatleri derken ne saatleri? Akşam saatleri. Dolayısıyla akşam saatleri ne sorusuna cevap ver. Dikkat edin, tamlayan ek almadı. Akşam saatleri dedik. Tamlanan iyelik ekini aldı. Yani tamlayan eksiz, tamlanan ekli. Dolayısıyla bu bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Peki sürü köye döner. Evlerin ışıkları yanmaya başlardı. Bakın evlerin, evlerin ışıkları dedik. Evlerin ışıkları derken tamlayan ek alma, ek aldı. Işıkları derken yine tamlananımız da ekini aldı. Dolayısıyla hatta şöyle ları leri şeklinde çoğul olarak alalım iyelik ekini. Bu da bir belirtili isim tamlaması. Öyleyse bunlar sevgili arkadaşlar isim tamlaması olarak karşımıza çıktı. Birer sıfat tamlaması değil. Bunun dışında da söz grubu olmadığı için arkadaşlar sıfat tamlamasına C seçeneğinde yer verilmemiştir diyoruz. Peki diğerlerine de göz attığımızda her gün fabrikanın önüne gider, işçilerin çıkışını beklerdi. Bakın arkadaşlar her gün derken bir belirsiz sözcükle her gün, dikkat edin, ismi belirten bir sözcük kullandım. Yani bir sıfat tamlaması oluşturdum.
E seçeneğine baktığımızda kadıncağız salonu geniş bir evde oturmayı yıllardır hayal ediyordu derken bakın ev isimdir. Nasıl bir ev sorusunu sorduğumuzda salonu geniş bir ev dedik. Dolayısıyla burada da yine bir tamlama oluşturmuş olduk. Evet, buradaki tamlamamızda kurallı birleşik sıfatla oluşturduk. Dikkat edin, salonu geniş bir ev derken, geniş yakalı bir gömlek derken dikkat edin yine kurallı birleşik sıfat kullanmış olduk. Dolayısıyla sıfatların olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır sevgili arkadaşlar. Öyleyse sıfat tamlaması C seçeneğinde bulunmadığı için doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar bir diğer sorumuzla. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde isim tamlaması yoktur şeklinde yöneltildi sorumuz. Tarihsel serüven. Bakın burada hemen bir tarihsel serüvende duralım. Bu bir sıfat tamlaması. Nasıl serüven? Tarihsel serüven. Biz isim tamlaması arıyoruz. Tarihsel serüven içerisinde. İşte bakın burada ne var ama? Serüven içerisi. Dolayısıyla arkadaşlar bir tamlayan kullandık, bir tamlanan. Öyleyse serüven içerisi derken sevgili gençler bir belirtisiz isim tamlaması belirlemiş olduk. Evet, toplumlar acılarını, sevinçlerini, birikimlerini hikaye formatıyla derken bakın ne formatı yine hikaye formatı, yine bir belirtisiz isim tamlaması belirlemiş olduk. Yarınlara aktardılar, taşıdılar. Öyleyse birinci cümlede belirtisiz isim tamlamalarını tamlayan ve tamlananlar üzerinden belirttik. Peki ikinci cümleye baktığımızda bu yüzden aramızda hep bir hikaye anlatıcısı oldu. Bakın arkadaşlar ne anlatıcısı derken hikaye anlatıcısı. Dikkat edin yine bir tamlayan ve tamlanan belirlemiş olduk. Dolayısıyla tamlayan ek almadı, tamlanan ek aldı. Ne anlatıcısı dedik? Belirtisiz isim tamlamasını belirledik. Peki şöyle de yazalım. Birinci cümlede belirtisiz isim tamlamalarını kullanmış olduk sevgili arkadaşlar. İkinci cümlede yine bir belirtisiz isim tamlaması kullanmış olduk. Peki üçüncü cümleye hemen bir bakalım. Bugünün dünyasında böyle bir hikaye anlatıcısı yok. Fakat bir şekilde hikaye anlatan insanlar hala var ve var olmaya da devam edecekler. Arkadaşlar bugünün dünyası derken bakın bugünün dünyası hem tamlayanın hem tamlanan ek aldığı bir belirtili isim tamlaması gördük sevgili gençler. Peki devamında var mıydı başka? Hemen alt tarafta bakın hikaye anlatıcısı derken yine burada tekrar hikaye anlatıcısında belirtisiz isim tamlamasında görmüş olduk. Peki dört numaralı cümleye geçtik. Çünkü Anlatmak insanlar için bir gereklilik. Arkadaşlar herhangi bir isim tamlaması yok. Anlatmak insanlar için bir gereklilik derken sadece bir gereklilik, bir sıfat tamlaması gözümüze çarptı. Dolayısıyla dört numaralı cümlede belirli, belirtili veya belirtisiz ya da zincirleme isim tamlaması belirleyemedik. Peki beş numaralı cümleye bakalım, cevabımız ortaya çıkmış olsa da erkeklerin askerlik anıları derken bakın erkeklerin anıları. Ne anıları? Askerlik anıları. Bakın arkadaşlar tamlananı isim tamlamasından oluşmuş değil mi? Askerlik anıları derken bir isim tamlaması var. Erkeklerin askerlik anıları. O zaman bizim için beş numaralı cümlede bir zincirleme isim tamlamasını ortaya çıkarmış oldu. Kadınların düğün hatıraları. Bakın yine burada da kadınların hatıraları. Ne hatıraları? Düğün hatıralar dedik. Arkadaşlar düğün hatıraları kendi içinde bir isim tamlaması olduğu için yine zincirleme bir isim tamlaması belirlemiş olduk. Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin ve ne kadar çok tekrar edilirse edilsin anlatılmaktan bıkılmayan konulardır dedik. Dolayısıyla zincirleme isim tamlamalarını da belirlemiş olduk. Hangisinde yoktur diye soruluyordu. Cevabımız D seçeneği oldu. Sevgili öğrenciler, devam ediyoruz tamlamalar sorularını çözmeye. Hemen bakalım bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur şeklinde yöneltilmiş sorumuz T Y T'de karşımıza gelmiş. Peki sevgili arkadaşlar, emprovize caz yapan müzisyenlerde çok önemli bir yetenek var. Zihnin akış halini kullanmak. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlamasının olduğunu unutmayalım. Evet, yapan müzisyenler derken bakın bir sıfat fiil grubu kurulmuş. Emprovize caz yapan müzisyenler ifadesi sevgili arkadaşlar bir sıfat fiille oluşturulmuş sıfat tamlaması. Evet, önemli bir yetenek var derken sevgili gençler bakın nasıl yetenek? Önemli bir yetenek dedik. Dolayısıyla burada da bir sıfat tamlaması gördük. Öyleyse bir numaralı cümlemizi hemen işaretleyelim. Sıfat tamlamalarını belirlemiş olduk. Trans hali olarak da bilinen akış. Arkadaşlar bakın akış bir isim. Nasıl akış? Trans hali olarak da bilinen akış. Dolayısıyla yine bir sıfat fiil grubuyla öncesiyle beraber bir sıfat tamlaması oluşturmuş olduk. Bütünüyle tek aktivite, aktiviteye odaklandığımız durumlarda beliriyor. Dikkat edin, tek aktivite derken sevgili arkadaşlar burada da bir sıfat tamlaması belirlemiş oldunuz. Peki üç numaralı cümleye geçtiğimizde örneğin maratonda koşuyorsanız tüm dikkatiniz, evet yine bakın tüm dikkatiniz derken bir sıfat tamlaması belirlemiş olduk. Vücudunuzun hareketlerine odaklanıyor. Öyleyse iki ve üç numaralı cümlelerde de Sıfat tamlamalarını belirledik. Geldik dört numaralı cümlemize. Kas hareketlerinizi. Ne hareketleri dedik? Kas hareketleri bir belirtisiz isim tamlaması. Ayaklarınızın yerle temasını, ayaklarınızın teması derken bir belirtili isim tamlamasını hissetmeye başlıyor. Benliğin kaybolduğunu derken benliğin kaybolduğu ifadesinde bir belirtili tamlama şeklinde fiilimsiyle oluşturulmuş grubumuz var. Gözlemliyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada herhangi bir sıfat tamlaması kullanılmadı. Öyleyse cevabımız ortaya çıkmış oldu. dört numaralı cümlede sıfat tamlaması yok. İsim tamlamaları var. Peki beş numaralı cümleye de bakalım. Böyle durumlarda arkadaşlar bakın nasıl durumlar, hangi durumlar? Böyle durumlar dedik ve bir sıfat tamlaması kullanmış olduk. Odaklanılan beceriler en üst seviyede gerçekleştiriliyor. Dikkat edin arkadaşlar, odaklanılan beceriler derken nasıl beceriler? Odaklanılan beceriler. Bakın burada bir sıfat tamlaması var. Üst seviye derken yine üst seviye ifadesinde yine bir sıfat tamlaması kullanılmış. Öyleyse bir, iki, üç, beş numaralı cümlelerimiz sıfat tamlaması barındırırken sevgili arkadaşlar dört numaralı cümlemizde sıfat tamlaması olmadığı için doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz.